İşler nasıl?
Vallahi başkanım işler yok, işler yok.
İşler Başkanım, işler bu sene çok durgun.
Peki nasıl geçiniyorsunuz?
Biz nasıl geçiniyoruz? Biz sadece mücadele ediyoruz, ölmeden yaşıyoruz.
Geçinemiyoruz daha doğrusu.
Ha, ölmeden yaşıyoruz. Odur. O şekil sana söylüyorum. Benim 9 tane çocuğum var başkanım. Ben 2 milyar 800 para çalışarak, işçi olarak çalışarak alacağım. Adam 100 milyar cebine koyuyor diyor ben idare etmiyorum, ben 2.800'e nasıl idare ederim? Adam 5 maaş alıyor, nasıl idare ediyor? O idare etmiyor, ben 2 milyar 800'e nasıl idare ediyorum? Çocuğum yarın hırkızlık yaparsa diyecek hırkızlık yap. Mecbur herkes kendi kuyuna atıyor. Acaba ben bu kuyuda çıkacağım mı çıkmayacağım? Acaba ben idare eder miyim etmez miyim? Acaba ben bir ekmek çoluk çocuğuma götürür mü götürmez mi? Götürmez. Kimse götürmez. Vay be falan kesin çocuğu gitti. Gidecek. Besle gitmesin. Niye beslemiyorsun? Senin vatandaşındır. Sen 200 milyar para maaş alıyorsan, besliyorsan kendini, yandaşlarına veriyorsan ben de 2 milyara nasıl geçim yapacağım? Benim 9 tane çocuğum var. Çalışamıyorum, işim yok. Nasıl yapacağım? Nasıl geçeceğim? Hırkızlık yapacağım. Odur. Hırkızlık yapacağım. Başka çarem var mı? Gideceğim demir çalacağım, gideceğim ekmek çalacağım. Beni cezaevine atarlar. Ondan sonra nedir? Böyle böyle. Yok. Olmaz başkanım. Eğer bu işi el atarsan bu hepiniz de sizin insanınızdır. Hepiniz de Müslümandır. Hepiniz de sizin halkınızdır.
Aynen öyle.
Halkınıza geldi mi niye geldiniz? Ne için geldiniz buraya? Derdimizi sormak için geldiniz. Çoluğumu görmüyorum, çocuğumu görmüyorum. Eşimi görmüyorum. Müslüman olarak ben çocuğumu askere gönderiyorum. Benim adım Kürttür ya. Kürt olduğum bellidir. Ekmek yok sana. Niye yok? Oy vermedin bana. Gidiyorum ben. Belediye başkanımız da var burada. Hakkari'de getiriyorsun, adam koyuyorsun, burada alıyorsun, buranın halkı niye almıyorsunuz? Suriyeli getirmişsin 5000 kişi insan, 5 milyar insan. Afganistan'ı getirmişsin. İran'dan Türkiye'ye göç ediyorsun. Ben de fakir fukara olarak ben de burada duruyorum. Ne olacak benim halim? Aa, benim 5 milyar kredim var, ödemiyorum. Ödemiyorum. Pandemi dolayısıyla bizi kandırdılar. 5 milyar para verdiler. Ondan sonra öde. Ödemiyorum. Ödemiyorum. İş ver bana, ben ödeyim. Ben Türk'ü, Kürt'ü, Alavi, Zaza'yı, Çerkez'i ayrıtmıyorum. Hepimiz Türk vatandaşıyız. Maalesef ben Türk vatandaşıyım. Sen öbür tarafı niye getiriyorsun, besliyorsunuz? Beni niye beslemiyorsun? Askerliğini yapıyorum. Elektrik parasını veriyorum. Su parası veriyorum.
Ben bilmiyorum yani. Biz çok öfkeliyiz. Bizim içimizde bomba var. Her an patlayabilir. Böyle yırtarsa 50 tane bomba var. Ama biz derdimizi anlatamıyoruz. Anlattığı zaman boğazını sıkıyor, seni asıyor.
Kanadımız olsa uçarız senin için.
Estağfurullah.
Yani bunu hiçbir zaman unutma.
Sağ ol.
Çaldıran halkı Harun Bayrağı ve çocukların arkasındadır.
Sağ ol.
Devamlı size destek verecektir. Bunu hiç kuşku yapma kendine.
Allah razı olsun. Sağ ol. Çok.
İlk kez Doğu'yu ziyaret eden bir muhalefet diyelim ne bir genel başkan geldi Çaldıran'a. Gelen bizi aldattı gitti, bizi aldattı. Biz artık aldatmaya gelmeyiz.
Anladım.
Çok dertli, çok efkarlıyız. Biz ekmek istemiyoruz. Yani askı ekmeği istemiyoruz. Biz diyoruz ki hizmet yap bize. Biz o hizmete karşı hizmet yapalım, kendi çoluk çocuklarımızı saklayalım. Ara sıra kızıyorsun, elini masa vuruyorsun, Çaldıran için de elini masa vur.
Tamam.
Biz de sana söz veriyoruz, oyumuzu sana vereceğiz.
Bu mülteci sorunu var. Türkiye'de bir sürü sorun var.
Mültecilere nasıl bakıyorsunuz?
Bakış açımız
Biz bakmıyoruz.
Hayır hayır. Nasıl görüyorsunuz?
kendi halinde yaşayan, işinde gücünde olan mültecilere saygımız var. Ama tecavüz mü desen, insanlara bu yaklaşımı, hırsızlık mı desen, her şey var. Bunlarda her şey oldu. Bu mültecilerin yani bu Türkiye'de çok sıkıntı yaratıyorlar.
Anladım.
Kendi halkına sahip çıkacaksın.
Ondan sonra
Kendi başkasından ne işimiz var?
eğitim sistemi.
Buradaki işçiler gidip orada para kazanamıyor. Buraya para girmezse biz hepimiz mecbur batıya gideceğiz.
Evet. Evet.
Gençlerin bugün sınav sonucu
Burada ne yapacağız?
İran'la beslenen bir çaba, İran'a yakın olduğu için.
vardı. Yine hayaller çöpe gitti.
Benim kızım vardı, 270 puan aldı, yine ağlıyor. Yani intihara teşebbüs eden bir şey oluyor yani.
Ay.
204 yıldır kazanamıyor artık.
Eğitimde büyük bir sıkıntı var.
Domatesi alıyorum halde 4 lira. Buraya getiriyorum adama diyorum 5 lira satamıyorum. Yani eskiden
Alım gücü düşük
Mazot
evet satamıyorum
diyor.
Ama
7-8 milyon
yani.
bu sezonda da
olmuş mazot.
Yani kimin ne yaptığını bilemiyoruz.
Türkiye dünyaya domates ihraç eden bir ülke. Domates 5 olması işler acısı. Bu domatesin 2 TL olması lazım.
Çaldıran domatesi var. Çaldıran domatesi şu anda 4,5-5 lira toptan veriyor. Ben kaça satacağım?
Sırada yapın değil mi?
Adam alamaz ki.
O sırada yapın.
Eskiden 2,5 lira adama 4 kilo verdik 10 milyona. Adam hiç itiraz etmiyor. 4 kilo 10 milyona alıyordu. Şimdi ben 5 lira diyorum. Adam 2 kilo alıyor. İtiraz ediyor. Gidiyor. Ben yapacak.
Milletin 5 lira domates almasını bu ülkede istemiyorum.
Ben çiftçiyim, ha benim hayvan şimdi satılmıyor diyelim, aç kalacağım.
Evet.
Devlet bize destek verecek. Bu sene zaten kuraklıktır. Yani yok, biz gidiyoruz bankaya bir şey alacağız. Banka diyor ki bana 3 tane memur getir. E zaten benim memurum varsa ben ne işim var senin kapında? Yani beysi olan ötüyor. Bizim beyimiz yok. Beyimiz sensin, babamız da sensin, anamız da sensin.
Şimdi de bak rekabet yaratmaya çalışıyorum.
Çaldıran'da Çaldıran'ı gündeme getir.
Hayır ben siyaset, bak nasıl gündeme gelecek hem de siyasette rekabet yaratmaya çalışıyorum. Evet, bana dedi ki il başkanımız, ilçe başkanı Çaldıran'a gelen seçim dışı ilk genel başkan benmişim.
Evet.
Bizim grubumuz var yani milletvekili grubu.
Biz de çok seviyoruz.
Şimdi bu ne? Benden sonra en azından kim gelecek biliyor musunuz? Milletvekilleri gelecek. Bunu başarma, bunu birlikte başaracağız oğlum, birlikte başaracağız.
Yolu açtı, onun yolu açtı.
Bak şimdi grup başkan vekilimiz burada, milletvekillerimiz burada, genel başkan yardımcılarımız burada.
İnşallah. Gerçek bunu yapmıyoruz. Yani seni görüp de yağcılık yapmak da yok.
Yok ya, ay yok katiyen öyle yağ olmaz buralarda.
Gerçek de sana destek vereceğiz. Niye? Niye destek vereceğiz?
Buralarda yağcılık olmaz.
Sen mecliste diktatör olduğu için, ben de diktatör olduğum için sen Abdal Ağa getir gündeme.
<laughs> Çok iyi.
Çaldıran çok mağdur.
Evet, anlat bakayım şimdi.
Bir Çubuklu sınır kapımız var. Yıllardır siyasetçiler burada geliyorlar. Seçim araçlarının üzerinde vaatler veriyor. Yapacağız, edeceğiz diyorlar. Kimse yapmadı. Çubuklu barajımız var.
Evet.
Onu yapacaktılar, söz verdiler. Onu da yıllardır söylüyor, yapmadı. Abdal Ağa Göleti var. Şu anda Çaldıran'da en mağduriyet çiftçiliktir.
Evet, şimdi bir arkadaşımız onu söyledi.
İnanın Allah'a Sayın Genel Başkanım, İnanın Allah'a merkez muhtarıyım. Şu anda halk çok mağdur. Defalarca dilekçe verdiğimiz yer kalmadı. Neredeyse yani artık efendim ne diyorum, pankartlar da astık, yine bir şey olmadı. Şu anda binlerce çiftçimiz mağdur. Bu sene kuraklık vardı ama bizde her yer kuraklık var. Siz adaletli bir genel başkansınız. Size inanıyoruz. İnşallah siz yaparsınız. Bir de Çaldıran'ı gündeme. Türkiye'nin en soğuk yeridir. Bize hep terörist diyorlar. Terörist değiliz ya. Hepimiz insanız sonuçta ya. Bu ilçe bizim ilçemizdir. İstiyoruz ki ilçeye bir el atsınlar. Malumunuz Türkiye'nin en soğuk yeridir. Ama el atan yok. Bir ihsamız yok. Bir sürü gencimiz şu anda işsiz, mağdur efendim. Hani istiyoruz ki ya birisi Çaldıran'ı da bir meclisin gündemine getirsin. Vallahi Çaldıran böyle mağdur, böyle perişan. İnanın Allah'a Çaldıran çok mağdur. İnşallah getirirsiniz.
Biz ona adaleti gösterelim, yolu gösterelim, oy verelim, arkasına duralım, adalet de tecelli olsun.
Yani bunu istiyoruz.
İnanın ve mesela bize sizin partinizde var Ayhan Çevik Bey.
Evet, evet.
Daha yıllar önce Van'da MHP'de milletvekili seçildi.
Evet.
Biz niye verdik? O zaman kardeşlik şeyi vardı. Şimdi MHP sağ olsun bir Metin Özkan'ı çıkartıyor şeye. Bir üzerini temiz giymişler. Bir o bir de Mehmet Metiner var. Hepimizin 7-6 milyon insanı terörist ilan ediyor. Eğer biz terörist isek, vekillerle Çaldıran'da ne işiniz var?
Çaldıran.
Var mı öyle biz terörist sıfatlarımız var mı? Var terör. Türklerde de var, Kürtlerde de var. İkisi de hepsine de karşıyız. Ama biz kenetlenelim, kardeş olalım, birlik olalım.
Genel Başkanım inan Allah'a mağduruz.
Biz de burada mesela eğitim, ondan sonra şu an bizim en büyük şeyimiz sorunumuz mülteci. Afganlar dolu, inanın dolu. Biz hem acıyoruz. Birine bir bardak su veriyorsun, hemen seni yakalayıp içeri atıyorlar. Ya polisin yanından geçiyor. Mecbur vicdan, sana vicdan diyor ki ya şu adam çırılçıplak. İnanın burada ahırda doğum yapan bayanlar var. Doğum yapan bayanlar var. Yani üzerine birisi battaniye örtecek.
Genel Başkanım inşallah.
Biz bu vicdan azabı çekiyoruz. Burada gelmesin. Bizim ülkemiz tamam da biz Müslümanız, herkesi seviyoruz ama yeter bize. Bir zaman gelecek, inanın bizi de zapt edecekler.